İyi akşamlar. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Ankara'da yüz yüze ve tüm dünyada online Zoom programı üzerinden bu eğitimi benden alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda hayatınızda çok şey değişecek. Bir kere tüm zorlukların üstesinden ne kadar basit ve kolay bir şekilde dakikalar içinde geleceğinizi göreceksiniz. Aynı zamanda bunu yakınlarınıza, çocuklarınıza, eşinize yaparak da onların hayatını kolaylaştıracaksınız. Bu eğitimi aldıktan hemen sonra patentli sertifikalarınızı ediniyor, anında uygulayıcı, anında eğitmen oluyorsunuz. Ve bu işten eğitimler vererek <clears throat> bizler gibi para kazanabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız beni telefonla arayabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Tekrar Ankara'dan selamlar, sevgiler.